Merhaba sevgili boğalar. Bugün 17 Temmuz çarşamba Merkür günündeyiz. Bugün bir arkadaşınıza vereceğiniz destek uzun vadeli işbirliğine dönüşebilir. Özel yaşamınızda ilgilendiğiniz konuları veya hobilerinizi, uğraşlarınızı ee, bir gelir kapısı haline dönüştürebilirsiniz. Bunun için karşınıza güzel fırsatlar çıkması olası görünüyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 17 Temmuz Çarşamba Merkür günündeyiz. Bugünün gökyüzündeki e, hareketlere baktığımızda ay akrep burcunda ilerlemesini sürdürüyor ve güne hem duygusal hem sezgisel hem de kararlı, tutkulu ve hırslı enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde ay Plüton'la sekstil açı yapacak bu kendimizi güçlü hissetmemize yardım edebileceğimiz edebileceği gibi çevremizdeki kişilerden, bayanlardan veya annemizden de önemli yardımlar alabileceğimizi işaret ediyor. Öğleden sonra ay kuzey düğümle kavuşacak, merkürle üçgen açı içerisinde olacak. Bu da iş ve özel ilişkilerimizde yapmak istediğimiz konularda, hedeflerimizde destekleyici gelişmeler yaratacaktır. Önemli iletişimlerde ve ilişkiler içerisinde olabiliriz, yeni tanışmalar yaşayabiliriz. Ee, eskiden tanıdığımız bir kişinin de önemli yardımlarını gün içerisinde hissedebiliriz. Bugün e, Koç burcundaki Uranüs retro harekete başlıyor. Bunun yanı sıra Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter, Balık Burcu'ndaki Neptün ve Akrep Burcu'ndaki Satürn arasında da büyük üçgen dediğimiz çok güzel bir görünüm gerçekleşiyor gökyüzünde. Su grubundaki bu büyük üçgen özellikle manevi konularda, ruhsal konularda büyük güç verebileceği gibi hedeflerimizde, isteklerimizde, amaçlarımızda da bizi destekleyecektir. Verimli, bereketli enerjileriyle çok olumlu etkiler verebilir özellikle su grubu burçlar balık akrep ve yengeç burçları bu olumlu enerjiyi çok daha fazla hissedebilirler Yarın tekrar görüşmek üzere hoşçakalın